Lasparsan EMK 100 çimento enjeksiyon makinesi çalıştırma. Cihazımızı normal enerji girişini yapıp soketi taktıktan sonra yan tarafında bulunan şartelimizi 1 ve 2 konumu var. Burada amaç şu: enerji bağlantılarında olası faz yanlışlıklarını buradan gözlemleyelim. Şu anda biz bir konumunda açtık. Buradaki konum şu anda enerjinin yanlış olduğunu, yani şuradaki out lambasının yanması lazım. Bunun için yan taraftaki şartelimizi diğer konuma alıyoruz. Buradan bakıyoruz. Enerjimiz şimdi doğruldu. Bundan sonra makinamız enerji anlamında çalışmaya hazır. Acil durum stop devre dışı bıraktıktan sonra burada da görüldüğü gibi mikser 1 butonumuz burada birinci mikserimizi çalıştırır. Onu bir açalım. Burayı çekeriz. Bu mikser 1 sadece kanatlı karıştırma. Buradan da kapatıp açıyoruz. Yine aynı şekilde mikser 2. Şimdi mikser 1 ile birinci karışım kazanımızı, mikser 2 ile ikinci karışım kazanımızı. Normalde birinci kazanımızı karıştırmak maksatlı, ikinci kazandığımızda enjeksiyon yapılmadan önce dinlenme tankına çekilip bir yandan da homojen karışımın devam edebilmesi için içerideki karıştırıcı kanatla devamlı karışım halinde kalması. Diğer iki santrifüjümüz de buna bastığımız zaman şuradaki büyük karıştırıcı santrifüj motorumuz devreye giriyor. Şimdi devreye alıyoruz. Buradaki vanamızı açtığımız zaman şu anda bu sistemle birlikte hem karıştırıcı kanat hem santrifüjümüz devrede. Böylelikle belli miktardaki çimento ve su karışımı tamam hazır olduğu zaman bu karışım kazanının vanasını kapatıyoruz. Diğer dinlenme tankı yani mikser 2 kazanımızın vanasını açıyoruz. Mikser 1 kazanında bulunan karışım malzememizi santrifüj motorunu buraya bak. Santrifüj motorunu devreye alarak bununla buradaki kazandaki mevcut karışımı alıp diğer kazana boşaltıyoruz. Ve oradaki malzeme beklerken, dinlenirken malzeme ve çimento dibe çökmesin diye bir yandan da burada karıştırıcı yavaş yavaş onu karıştırıp her an hazır tutuyor enjeksiyona.
Santrifüj motorunu içinde malzeme yokken, su yokken çalıştırmamaya özen gösterelim. Boğazındaki sızdırmazlık contası zarar görüyor. Şimdi buradaki karışım olayını tamamladıktan sonra alt tarafta hidrolik sisteme geçelim. Hidrolik sistem apayrı bir grup. Şimdi hidrolik sistem çalışmazdan önce evvela hidrolik pistonu çalıştırmak için sistemi devreye alıp enjeksiyon yapabilmek için hidromotora bir defa start vermemiz lazım. Hidrolik motor devrede, böyle de zaten devre dışı. Devreye aldıktan sonra çalıştırma seçimi yapıyoruz. Genelde zaten otomatik yönünde çalışacağız. Ama bazı zaman arkadaki pistonu manuel hareket ettirmek bir kısım. Biraz ileri ya da geri elle bastırmak gerektiğinde, gerek tamir bakım konusunda malzemenin keçesi bozulduğunda onu tamir edebilmek için ileri geri manuel harekete ihtiyaç doğacaktır. Ondan dolayı sistem burada hazır. Genelde çalışırken otomatik sisteme alınacak. Basınç gelecek oradan şimdi. Burada otomatik start verildiğinde arka taraftaki piston şu anda dinlenme tankındaki malzemeyi alıp buraya basıyor. Şu anda basınç pistonumuz aldığı suyu sirküle ediyor. Şu anda test yapmış oluyoruz aynı zamanda sistemimize. Böyle gelelim. Orada kalsın. Burası hidrolik piston sistemimiz. Burası çimento enjeksiyon grubumuz. Sonsuz bir şekilde otomatik olaraktan alt taraftan emdiği malzemeyi üst basınç hattından dışarıya gönderiyor. Basınç hattı hortumumuz bağlıyken burası bizim kendi test aparatımız. Buradan basıncın yükseldiğini görmek için sistem basıncı buradan okunuyor. Şu anda sistem basıncı belli bir yerden sonra kendini korumaya alıyor. 100 bara ulaştı zaten. Ama bırakırsanız da belli basınçta sıkıştırmaya devam eder. Sen Yasin basıncı kapat burada. Burada da kendi hidrolik sistemimiz üzerinde çimento enjeksiyon basıncı kapatınca kapat vanayı. Kapat, tam kapat. Şurada göründüğü gibi çimento enjeksiyon basıncımız. Burada sistem basıncımız. Sistem basıncımız maksimum 200 bara ayarlı. Bu sistem basıncını artırdığımız zaman çimento basıncı da artar. Onu da buradan sistem üzerinden düşürebiliriz istediğimiz zaman. Daha aşağı basınçlara çekebiliriz. Maksimum kapasite 100 bar. Sistem basıncı maksimum 200 bar.
Şimdi şu anda suyun önünü açtık. Kapat. Sistemin önü kapatıldığı için enjeksiyonun önü, sistem basıncı 100 barda, özür dilerim. Hidrolik basıncı 150 bardayken enjeksiyon çıkış basıncımız yaklaşık 90-100 barda. Güvenlik için genelde bu kapakların kapalı tutulması gerekmekte. Ancak bakım zamanlarında gerektiğinde bu kafes yerinden söküp çıkartılıp bakım ihtiyacı olduğunda açılması gerek. Şu anda basınca devam ediyor. Buradan çek. Makinamız belli basınç altında enerji kesintisi veya herhangi bir arıza durumunda, biz test anlamında söylüyorum, örnek veriyorum. Şu anda sistem basınç altında kaldığını varsayalım. Herhangi bir sistem basınç altında kaldığında güvenlik için hortumu sökmeden önce buradan tahliye vanamız var. Belli bir basıncı makineyi kapatıp önce makineyi devre dışı bırakıp kapatalım onu. Makine kapandı, enerji zaten düşüyor ama buradan böyle bir basıncı birazcık açarak basıncı kaybetmemiz gerek güvenlik için. Tamam.